Gel bakalım Betül, anlat şimdi.
Aheste aheste geldi.
Aheste aheste. Hangi mevsimdesin bu arada?
Üstümü düzelteyim dedim.
Nereye gidiyorsun bir söyle.
Ee, ben yeni girişimcilerle bir e, görüşme yapacağım.
Neye girişiyorlar?
Ee, büyük beden kadınlar için.
Heh, bunu detay ver.
Hmm, evet evet. Büyük beden kadınlar için neler yapabiliriz?
Nerede bu bu girişim?
Nasıl? Bir restoranda. Restoranda oturuyoruz.
Hangi mevsimde?
İlkbahardır. Mevsim yani şey.
İlkbahardır.
Yani o çorabı giydiğine göre bir mevsim olması lazım.
Hayır, çorabını soruyorum. Yani ilkbahar.
İlkbahar şey mevsim yani tam yaz değil.
Vah.
Yaz değil ama ilkbaharda böyle çorap giyiyoruz yani. Peki.
Yaz değil, yazda giyilmiyor.
İlkbaharda giyiyor musun?
Giyeriz, hava esintirik olur.
Siyah.
Siyah. Bir de koyu bir çorap. Hazirandayız bu arada.
Hadi Mart başı olsa kış sayılır. O zaman üstüne bir şey alman gerekir.
Yani ben bununla yazın çıkarım. Giderim akşam serinliğinde.
Sen her yere çıkabilirsin Betül'cüm. Çünkü sen Betül Boçkun'sun. Sen her şeyi yapabilirsin.
Seray Hanım, ben bu mevsimde akşam giderim bir restoranta.
Bir starsın. Heh.
E, akşamları şu an serin oluyor.
Vallahi ben şu an hiç çoraplı insan görmüyorum ama sen diyorsan vardır bir bildiğin.
Akşam şık bir yerde giyerim.
Konulara girelim. Şu rahat rahat bir kahve içemeyip yemek yiyemediğin yer neresidir? Olay nasıl gelişti? Kızlar niye Nişantaşı diyor, sen Zeytinburnu diyorsun?
Söylüyorum. Ben Nişantaşı desem Nişan, Nişantaşı'nda böyle bir e, şekilde karşılanmayacağını herkes bilir. Bunu hiç gitmeyen de bilir. Çünkü oradaki insanlar alışıktır görmeye.
Sen gittin mi Nişantaşı'na?
Tabii ki benim orada iki yıl, e, bir buçuk yıl dükkanım vardı.
Hatta bu hafta sonu kirpik taktırıyordum. Ben gördüm, öyle paylaşıyordun.
Evet.
Hı.
O oraya gittim. Oraya hatta gördüğünüz yerden çıktıktan sonra da suyla karşılaştık ama konuşmadığımız için hiç. O da ben bu lafları söyledikten sonra Nişantaşı'nda olduğunu varsayıp da böyle söylemiş.
Ben, vallahi biz sabah öyle duyduk. Ben de Nişantaşı dedim.
Ben Nişantaşı'nda, Nişantaşı'na gittiğimi biliyor ama ben Nişantaşı'nda bu olay oldu demedim.
Biz de öyle duyduk.
Bu lafı söyledikten sonra da açıklamamda da tekrardan dedim ki bu Zeytinburnu'nda bir sahilde, yani bir çay bahçesinde. Hatta dedim bazı insanlar tanımıyor da çektirince bir şey...
Ya darbuka alayım mı ben buraya be? Bir darbuka ister mi burası?
Hayır, gerçekten ben öyle bir şey demedim.
Bir ister mi darbuka?
Gerçekten. Hayır, ben size bugünkünü izleteceğim.
Herkes Nişantaşı diye duyuyor. Sen şu an Zeytinburnu'na gittin.
Ay ben ner...
Editörümüz, editörümüz dahil Nişantaşı olduğunu duymuş.
Yani. Ee, ben Nişantaşı'nda karşılandım demedim. Çay bahçesi diye de tekrardan altına basa basa da söyledim.
Nişantaşı'nda çay bahçesi falan yok zaten. Var mı? Yok.
Sonrasında baktım su bunu Nişan, belki o sıra öyle anlamışlardır.
Ben demedim. Sen sabah bana anlatmadın.
Su Nişantaşı olarak geri dönünce ben de bir dakika dedim, Nişantaşı değildi çay bahçesiydi.
Başkalarına anlatıyordun.
Cümle şöyle.
Belki ben yanlış anlatmışım.
Dışarıda bir yemek yiyemeyecek duruma geldim gerçekten. Yani insanlar bana güveniyor. Birincimiz sensin, şampiyonumuz sensin diyor. Yüzümü kara çıkartma diyorlar. Yemek bile yiyemiyorsun yani.
Burada Nişantaşı nerede?
Fark etmez. <laughs> Zeytinburnu'na
Şimdi Nişantaşı'nı, Nişantaşı'nı aldık bir kenara koyduk. Ee, dışarıda yemek yiye, bile yiyemeyecek hale geldim.
Ben öyle.
İnsanlar bana çok güveniyor filan demişsin ya.
Dedim ki
Şampiyonumuz sensin. Yani dışarıda yemek yiyemeyecek hale gelmişsin artık. Bu Zeytinburnu, Nişantaşı, Ataşehir, Kurtköy fark etmez.
evet, evet. Fark etmez mi? Fark etmez.
Semti boş ver.
Evet.
Dışarıda yemek yiyemeyecek haldesin sen artık.
Şimdi ne oldu?
Düşün ki o zaman bizler kapatalım eve, kilitleyelim, hiç sokağa <laughs> çıkmayalım.
Kemal Bey şimdi ne oldu size söyleyeyim. Belki bana da tuhaf gelmiş olabilir. Çünkü ben e, pandemi sürecinden dolayı biz dışarı çıkamıyorduk. İlk kez, ilk kez dışarı
Bunu söyledim ben üç hafta önce.
E çünkü o süreçte program daha da çok izlendi ve popülariteniz arttı.
çıktık. Evet. İlk kez çıktık, birden insanlar böyle sarıldı, öptü. Yani böyle. E tabii insanlar gel, bazıları da tanımıyor, belki diğerleri çektiriyor diye geldi. Onu bile söyledim bugün mesela. E ne oldu? Kahvem <laughs> soğudu, içemedim yani, onu demek istedim.
Peki
Ay bir kere de ben diyeyim yani, ne olmuş?
ve iyi dedin. Peki kızların hepsi e, Betül beni ağlattı, Betül beni üzdü, Betül beni kırdı gibi bugün bir sürü şeyler söylemişler.
İyi yapmışım. İlla ki yapmışsam bir hak ettikleri vardır, yapmışım.
Burada sen mi karar veriyorsun hak ettiklerine?
Tabii ben kıza şeye bir şey dememişim, demişim onun yanına yanaşıyor. Bize burada neler dediler, ağladık da.
Ya olabilir, herkes de aynı etkiyi yaratmaz ki, çok saçma.
Bir de Seray Hanım, burada bir subliminal mesaj var.
Ama sen ahkam kesici misin burada yani? Sen mi karar veriyorsun? Burada kadı efendi misin?
Betül the, Betül the yargı machine.
Seray Hanım, Seray Hanım.
Kadı, kadı efendi yani buradan herkese sen şeysin, sen şeysin.
Hayır.
Ha.
Finale iki hafta kala bugünden çıkan haberler. E, bugüne kadar ki e, kız iki hafta kalmış finale, muhabbet şu.
Ahkamcı başı.
İşte bizi Betül çok üzdü, Betül bizi çok kızdı. Bir oynama hareketleri bunlar. Ben anlıyorum. Bundan da gurur duyuyorum.
İsim ver.
Su, e,
İlk o benimle alakalı
Niye
Hanzade.
konuştu.
oynayalım biz sana?
Nasıl oynamayacağım?
Niye
Asla Betül'le
Ben
oynayalım?
alakalı hiçbir şey söylemedim.
rakibinizim. Çok büyük de
İlk o
Hiç de oynamayız
rakibinizim.
benimle alakalı konuştu.
valla. Rakibim olabilirsin ama oynayacak halim yok yani.
Seray Hanım, ben sonradan gelip, sonradan gelip, buraya kadar gelip, beş kolyeli olup, burada da oturup bir koltuk kendime edinmem benim başarımdır. Bunların hepsi başarısız dese de ben kendimi biliyorum.
Bu
Biz hiçbir zaman
Yok, başarısız
konuda sana
başarısız
demiyoruz sana.
bu taraftan, kendi bulunduğum yerden yüzde yüz katılıyorum.
demedik. Hiçbir zaman.
Kendini acayip geliştirdin, çok çabalıyorsun ee, ve şimdi büyük ödülü sana göstereceğim.
Evet, ben
Senin için ne ifade ediyor? elli bin liralık ödül senin için ne ifade ediyor?
hayallerim. Hayallerim, e, yarım kalan hayallerim vardı. Çok istiyorum. Bazı birazında olsa benim için e, yardım olacak o ödülün.
Ne mesela hayallerin?
Yani kendi yarım kalan hikayelerim var. Onları e, işte tekrardan kurmak istiyorum.
Hayallerin gerçekleşecek birinci olursa.
Evet. Evet. O yüzden de kimseye bırakmak yok. Savaşıyorum, savaşacağım, savaşacağız. <laughs> Ne deseler yani hepsi saldırsın, hiç umurumda değil.
Yani.
Siz bana sorun, ben cevap veririm. Yapmışsam da yapmışım. Ben buna ne demişim? Demişim ki yanaşıyorsun, ağlamış. Buna bununla beraber demişiz. Demiş ki Betül
Bunu
Tamam, ikiniz de zaten
demiş.
demişim, bunu demişim. Ne
aynı tepkiyi verdim zaten
Sündüz için,
demişim, ne demişim, ne demişim?
ama sen çok abarttın dedim.
kolye için, kolye için.
Ha, A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim ben?
Yine olsa yine ben ağlarım.
Ha.
O da bana laf söyledi, beni kıskandırdı, ben de ağladım. Benim ağladıklarımı ne yapacağız?
Sadece kolye için değil Betül.
Sündüz ne demek istedi?
Sadece kolye için değil yani.
Hiç gelsinler üzerime. Burası gelir, turist gider.
Bir sürü şeyler ağladım.
Vırız vırız vız gelir tırıs gider.
Vız gelir. Ay bir görseniz perşembeden beri.
Sündüz'ün ne demek istediğini ben tam olarak gerçekten duyamadım. Bir sus bir saniye.
Ben dedim ki sadece kolye için değil aradım. Bir sürü şeyler e, üzüldüm ben.
Başka şeyler için de ağladım diyorsun.
Evet, sadece kolye için değil.
Ama sonra gönlünüzü aldı anladığım kadarıyla Betül, değil mi?
Ben kırmışsam, kırmışsam da gitmişimdir.
Evet, burada bir dedi kayıt var, gösterdim boş bir şey.
Yanlış anlamışsam da o Hanzade'nin mevzusunda da aynı an.
Koyu aldığım gün ağlattın, sonrasında özür diliyorsun. Tamam da yani bunu ekranın karşısında yapacaksın o zaman.
Evet ben mevzuyu söyleyeyim.
Benim yapmadığıma dair. Sen bana iftira atıyorsun.
Önemi mi var ya kameranın kamera olmamanın?
Sonrasında söylemiyorsun ama bunu. O küpe hala muallak kaldı.
Şimdi bir insanı kamera kamera önünde ağlatıp, kamera önünde rencide edip, kamera önünde kötü duruma düşürürsen özrünü de kamera önünde dilemen
Evet.
Diledim ama.
gerekir.
Hayır dilemedin kamera
Herkesin
Hayır konusu
önünde.
içinde de, de dilemen gerekir.
geçtiğinde dedim ben.
Burada olur yönetmenimiz kestikler içeri gider özür dilerim demenin hiçbir manası yoktur.
Ben çok iyi hatırlıyorum.
Benim gözümde.
Çok çok da bunu iyi hatırlıyorum Kemal Bey. Bu mevzuyu da bana kırıldın. Bunu okey anlıyorum. Ama bu olayı zaten çıkartan suydu.
Ağladım burada ya.
Sen bunu derken Betül'le su derseydin derdim ki sen haklısın.
Yo ben suyla... Sen çok abarttın
Ben ilk sen
Sadece Betül'ü dedin,
ama.
başladın.
Sen, hayır suya da kızdım ben.
benim hortum bitti.
Bana da kızdın.
Bugünkü
Ona da kızdım ben.
Sonradan barıştık.
röportajında seni ağlatan, kıranlar kimdi dediğinde bu olayda benle, benle su ağlattık seni.
Hayır bana şöyle soruldu.
Şimdi yok mu?
Gamze'de kırılan, en çok kıran kişi kimdi denildiği zaman insan çok sevdiğinde kırılır Betül.
Doğru bir tane.
Ben insan çok sevdiğinde kırılır.
Sen, ben seni bir kere kırdım.
İnsan
O
Ben seni bir kere
değer
hiç kimseyi sevmez
kırdım.
vermediği birisine
bilmiyor musun?
Ay birbirlerini çok seviyorlar bunlar,
kırılmaz yani.
Ben severim. Ben Hanzade'yi de seviyorum, Gamze'yi de seviyorum.
bayılıyorlar.
Ba- Beni de seviyordun hatırlıyorum.
Seni sevmiyorum.
Bunu söylüyorsun hep zaten.
Sen kötü bir kızsın. Seni sevmiyorum.
Tamam Betül. Oynama Betül.
Ha siz çok iyi kızlarsınız. Su kötü kız olur.
Sen böyle hep pişlik yapıyorsun.
Baştan beri altı aydır, kaç aydır suyla kankayım ama neden?
Bu kızları da böyle yapıyorsun. Kankayım demedim hiç.
Çünkü bana yürümesin diye.
Demedim.
Benim ayağımı kaydırmasın diye.
Evet. Evet. Ne olacak?
Ay.
Yönetmenim ben bir şey yapabilir miyim?
Yapalım.
Canım.
Aa canım. Aa, aa iyiyim, iyiyim.
Nasılsın?
Aramızda iki kişi var aslında. Aa.
Uğurkan'la bir görüşelim istedim.
Uğurkan dalmış dinliyor gitmiş.
Ay Uğurkan Bey sizi çok özledim. Siz yokken ben beşinci kolyemi aldım.
<laughs> Ay.
Ya madem buradasın, sen yokken neler hissettiğimizi anladık.
Aa. Siz hakikaten hissettim şu anda. Ne güzelmiş ya.
Ee, bir çevirsene görsünler.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Uğurkan abi hep diyordu ki bana niye bakmıyorsun? Artık sana buradan bakacağım.
Ta oo.
Açım değil çünkü. Ne yapıyorsun abi? Görüşemiyorduk seninle.
Hakikaten hep oraya bakıyordum, bana boynun mu tutuldu diye soruyordum. Ne güzelmişsin sen buradan.
Ben burada kendime bakayım da.
Sen, bundan sonra böyle Gülşah'ım, bundan sonra böyle.
Aynımı. Tamam.
Çok güzel.
Ee, Uğurkan'cığım, şimdi e, karşımızda e, sevgili yarışmacımız Betül var.
Kemal'ciğim.
Merhaba Uğurkan Bey.
Nasılsın kızım?
İyiyim, siz nasıl? Çok özledik sizi. Gelin artık.
Ben de sizi özledim. Geliyorum. Çok yakında
Uğurkan abi sen
Ee,
oradayım.
çevirseydin.
Adapazarı çıkaradan kapatıyorum.
<laughs> Buyurun, baş başa bırakıyorum.
Uğurkan da çevirmiş. Ay Allah'ım.
Peki Betül, kaç kolye aldın çocuğum?
Ne sazanım ben.
Beş.
Aferin.
Alamazsın diyenlere inat. Beş.
Aferin kız.
Hatta o beşi kimse
Kimse alamazsın demedi.
O zaman
Kimse ne
alamazsın demedi.
derler,
alamazsın dedi, ne
Hatta bir tanesini bir puanla
arkadaşı belki dalga geçtiler.
tatsızsın dedi.
kaybettin. Altıncı kolyen de olabilirdi. Diyorsun ki baştan beri ben burada olsaydım Sündüz'den fazla kolyem olurdu.
Aynı fazla olurdu. Çünkü istatistiklere baktığımda beş, dört, üç, dört gidiyorum. E, Sündüz'ün de şey yaptığımda alıyor.
Alıyorsun. Peki kombinine geleceğim.
Tabii.
Kışlık olmuş. O ayağına o çorapları giymişsin.
Kış.
Kış. Kış. Yani çizgili gömleğin hoş olmuş, etek olabilirdi ama ben bunun altını hiçbir şekilde siyah bir çorabı uygun görmüyorum. Ayakkabıların bak bastıkça yandan yanaklar açılıyor dışarı.
Benim hep öyle oluyor.
O zaman olmayan ayakkabı giyeceksin.
Büyük diye.
Ayakkabı olmamış, çantan zayıf kalmış. Gömleğin hoş, eteğin hoş. O kadar.
Teşekkür ederim.
Betül nasılsın?
İyiyim Uğurkan Bey. Gözümü takayım mı? Görmek ister misin?
Tak. Şöyle bir dön. Üstünde çizgileriyle birlikte bir büyük beden hanım için harika bir gömlek bulmuşum. Bayıldım. O kadar güzel görünüyor ki hele onu arkadan bağlama. Eteğin aşağı doğru iniyorum. Eteğinin boyu, rengiyle çok güzel görünüyor. Bir tek ben ayakkabına da söylemeyeceğim. Arkadaşlarım çok daha hassas orada ama çorap
Ayakkabıya baksana. Gel benim baktığım yerden bak. Ayakkabı görüyor musun? İçine benim elim girer şu an.
açılıyor. Evet. Çorap giymemeliydin.
Formu bozuluyor.
Hı hı.
Ya da ten rengi bu siyahla boğmuşsun. Fakat şöyle bir baktığım zaman orada otururken de o kadar havalı, o kadar güzel duruyordun ki oturuşunla ben seni çok beğenmiştim. Ama şimdi kolyen takmışsın, bir de o zincir orada olmasaydı, ya hiç kolye olmasaydı, benim takıntılarımı biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Ee, gözlüğünü de gözünde göreyim. O tip saçlarda Kemal'e gelince çıkarırsın. O tip saçlarda ben burada sevmiyorum. Gözlüğünle kolyeni görmezsem, çantan beni o kadar rahatsız etmedi. Ama gömleğin için işte her büyük beden seninle bana giysin kardeşim. Altına da aynı bu şekilde etekle çıksın ortaya diye düşünüyorum. Bir o siyah çorabı niye giydin? Sorayım neden? Neden?
Ee, şimdi bir eski bölümlerde izlemiştim.
Ha.
Çizgiliyle siz puanteyi çok seviyor.
Evet, evet.
Yani kış aslında bu şey ince çorap olduğu için problem olur diye düşünmedim açıkçası.
Kışın değil mi?
İnce ten çorap, ince.
Boğulmuş.
Tamam.
Boğulmuş.
Vallahi dedim ki birini dersiniz ki biriniz de çizgiyle puantiye yapın dersiniz diye düşündüm.
Dedi de başka kombinde dedi Kemal onu.
Evet.
İşte böyle puantiyeyi yaptım.
Demin şeyde dedi.
Yanlış olabilir. İlk kez puantiye çorap giydim.
Gamze'de.
Siyah ten, gri giymiştim. Siyah ten ilk kez giydim.
Gri de olmazdı. Ben orada bir ten görebilseydim o kadar rahatsız olmayacaktım.
Evet. Olsun.
Ama kötü müsün? Değilsin. Uyumsuzluklar var.
Teşekkür.
Ama demin kendin de söylediğin gibi geldiğin günden beri bugüne kadar gözümüzün önünde korkunç ilerleme kaydettin. O konuda da seni tebrik ediyorum.
Teşekkür.
Kemal'cim.
Azimlisin. Seviyorum bu oyunu. E, agresifsin çoğunlukla. Çok fazla fevrisin.
Öyleyim.
E, bu, bu yüzden hep e, haklıyken haksız duruma düşmüşlüğün vardır. E, artık biraz frene bas bu konuda. Üstüne başına gelecek olursam gömleğin dışında hepsi çöp, korkma dök. Teşekkür ederim.
<laughs> Gülşah alıyor şimdi oradan.
<laughs> Geçen dışını takar.
Şaşırdın herhalde.
Ne için?
Altın Şubat üstün e, Haziran.
Ya belki dersiniz ki ten gözükmesin. Ne bileyim ya.
Ya bırak söyledin onları. Allah aşkına bu ne ya? Olabilir mi böyle bir şey? Gömleğin bir kere müthiş. Çok şık.
Çok şık.
Ben çok, çok beğendim yani. Ama mesela o ne olurdu biliyor musun? Altına böyle bol uzun bir pantolon. Yani hatta bu gömleğin kendi kumaşından da şöyle bir bir dönen bir fiyongu bir şeysi olmuş. Çok, çok boş bir şey istiyor.
Hı hı.
Bir kere katiyen bu gömleğin altına o kışlık etek olmaz. Altına o çorap zaten hiç olmaz. O çanta, o ayakkabı mümkün değil yani. Ya. Kelebek sen ne verdin bakayım? Ben de ondan vereceğim.
Şu eteğine ve kumaşına bakmak istiyorum.
İnce bir
Etek kışlık değil, incecik bir etek.
Ta incecik ama görüntüsü kış.
Görüntü öyle veriyor.
Olmaz.
Çoraptan dolayı.
Çoraptan tabii görüntü öyle veriyor.
Çoraptan dolayı. Etek incecik, transparan gibi bir şey.
Olmaz yani, evet.
Boyu güzel, her şey güzel.
Evet, puanları o zaman ben e, ayakkabı, çanta, çorap. Gitti iki puanın oradan. üç puan aldım.
Bu sadece gömleğine müthiş büyük bedenler için üç.
Sadece gömleğine iki.
<laughs>
Sadece gömleğine. İki.
Az.